Eskişehirsporlu milli futbolcu Ediz Bahtiyaroğlu evinde geçirdiği kalp krizi sonucu hayatını kaybetti.
Çok da geriye.
Dur gelsin abi. Dur, bana bırak böyle. Bırak abi.
Bursaspor altyapısında futbola başlayan 26 yaşındaki Ediz Bahtiyaroğlu, Ankaraspor'da A takımıyla ilk maçını Intertoto Kupası'nda oynadı. Turkcell Süper Lig'deki ilk maçında 4 Ağustos 2006'da Galatasaray karşısına çıktı. Sırasıyla Ankaraspor, Keçiörengücü, Ankaragücü, Bucaspor ve Eskişehirspor kadrosunda yer alan futbolcu, Türkiye 21 yaş altı milli futbol takımında 11 kez milli forma giyip bir gol atmıştı.
Dediğiniz gibi matematiksel olarak bir iddiamız hala sürüyor. Biz her maçı kazanmak için çıkıyoruz. Bu hazırlık maçı da olabilir.
Genç futbolcuya Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı diliyoruz.